İlkay Bey, siz 3 kuşaktır kuyumculuk yapıyorsunuz.
Evet, üç kuşak.
Dededen, babadan.
Dededen babadan.
Altın suyun içinde mi büyüdünüz? Bir nevi.
Yani aynen öyle oldu diyebiliriz yani. Ama bizde şöyle bir şey var. Tabii ki çıraklık dönemini başkasının yanında, başka bir kuyumcunun yanında geçirdim ben.
Neden?
Yani öyle olması daha iyi oluyor iyi bir kuyumcunun yetişebilmesi için. Yani babanın yanında ne kadar da baban da olsa hani bir şeyler katmak istiyor sana ama hani sonuçta evladısın. Bir yerde evet kıyamama durumu oluyor.
Kıyamıyor biraz.
Hani kapalı çarşı ortamında eti senin kemiği benim derken öyle başlamak daha faydalı oldu benim için.
Güzel. Maşallah. Şimdi öncelikle her dönemin trendleri var. Takılarda trendler, modeller değişiyor ama klasikler, herkesin vazgeçemediği o klasikler hangileri, nelerdir? Mesela bir Karadeniz'de Trabzon hasırı mutlaka bir gelin ister mesela.
Bir Karadenizliysen Trabzon hasını ister.
Evet.
Ancak daha batıya İstanbul'a geldiğimizde bu durum biraz değişiyor. Artık hani günümüzde daha çok değişti. Gelinler mağazamıza geldiğinde hani bileziği veriyoruz işte düğün takısı olarak 22 ayar bileziktir düğün takısı. Yani bir annenin babanın takabileceği bileziktir 22 ayar. Ben bunu takmam, yani bu bana yakışmaz, ben bunu nerede takacağım anne, bana alıyorsun falan tarzında bir geri dönüşüm oluyor. İstanbul'da bir biraz kırıldı Trabzon hasır. Yani daha çok hani kırsal kesimlerde veya Adana Burma.
Burma, evet.
Bunlar İstanbul'da şu an tüketimi yani nasıl desem daha hani geleneklere olan takılar bu ikisi.
Çünkü hasır için şunu biliyorum ben, Trabzonlu arkadaşım olduğu için, el emeği çok fazla olduğu için altın gramajına göre fiyat verilmiyor.
Evet.
Onu tek tek işledikleri için o tasarım aslında para ediyor.
Evet, işçilikleri yüksektir.
Hani satmak isteyeyim altından daha sonra ondan kar edeyim mantığı hasırlar için geçerli değil. İnsanlar ekonomik olarak altın alınca ileride ihtiyaç olduğunda ev alırım, araba alırım dediğinde bozdurma mantığıyla gidiyorsa bildiğim kadarıyla burmadır, değil mi?
Adana Burma genelde 22 ayar bileziklerde kar marjı işçilik daha az olduğu için, işçiliklerimiz az olduğu için 22 ayarda müşteri kısa dönemde olmasa da orta ve uzun vadede kesinlikle kar etmeye yani elverişli bir ortam yaratıyor kendine.
Evet.
Ben altını zaten bir yatırım aracı olarak görmüyorum. Yatırıma giden bir yolda bir araç olarak görüyorum.
Evet.
Çünkü hani taşınmaz asıl olan yatırımdır. Altınları işte sizin de dediğiniz gibi ileride bir ev almak için, araba almak için altınları bir araç olarak biriktiriyorlar. Biz böyle bir müşterimize de geçen hafta ev aldırdık.
Ay ne güzel.
Gerçekten ihtiyacı da vardı. Yani onun için biriktiriyordu. Yani sağ olun falan teşekkür etme ortamını yaşadık. Bu duyguyu yaşadık biz de. Tabii insanları böyle mutlu görünce biz de mutlu oluyoruz.
Aynen öyle. Şimdi bilezik var, bilezik var ama onu da biliyoruz.
Evet.
Şimdi 1000 liraya da bilezik var, 10.000 liraya da bilezik var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani bilezik taktım demek için hani böyle çok hafif olanları var, tutunca eğrilenleri var. Bilezik ve altın alırken çok fazla dolandırıcılık yapıldığını da duyuyoruz. Şimdi özellikle cumhuriyetlerde, o çeyreklerde çok fazla.
Hı hı.
Biz tüketici olarak altını alırken dolandırılmadığımızı nasıl anlarız?
Ya şimdi öncelikle bu kesinlikle kuyumcuyla müşteri arasında olan samimiyete bağlı bir şey. Kuyumcunuzu kesinlikle iyi seçmelisiniz ve her zaman bir kuyumcudan alışveriş yapmaya çalışmalısınız.
Yani şöyle paravan kuyumcular da olabiliyor. 3 ay, 4 ay çalışıyorlar. İşte dolandırabildikleri kadar müşteriyi dolandırıyorlar. Onu kendine kar sayıyorlar. Tabii böyle olmamak gerekiyor yani kesinlikle. Kendi kuyumcunuz olması gerekiyor ve sürekli ondan alışveriş yapmanız gerekiyor.
Bakınca anlaşılmıyor. Mesela şu an ekranda gördüğümüz sahte.
Evet, bu bizim iş yerimize gelen bir üründü. Geçen hafta geldi. Bu ürünün de hikayesini şöyle anlatayım size. Genellikle şöyle şu tuğralı modelim var elimde. Şu an gelinlerin üstüne takılan bir model.
Biraz yukarı kaldırır mısınız?
Şöyle göstereyim ben.
Herkes görsün. Evet. Evet.
Bunun sırf şu tuğra bölümü olmadan ortasına o fotoğraftaki tam altını takıyoruz genelde. Çerçeve olarak kullanıyoruz. Bu çerçeve içinde gelen bir altında bize sahte olan görüntüdeki. Bu bize çerçeve içinde geldi. Dışı tamamen 14 ayar çerçeveydi. Ancak içinden çıkan şu anda 1085 lira, 1060 lira civarı olan fiyatı olan ziynet tam altın içinde sahte çıktı. Bunu biz müşteriye söyledik, yani şöyle söyledik, kontrol etmemiz gerekiyor dedik. Müşterinin bize verdiği cevap, yani kendini müşteri yerine koyan kişinin bize verdiği cevap, zaten içindeki tam altın, bunu da kuyumculara da uyarayım ben. Zaten içindeki tam altın, bunun fiyatını bilmiyor musunuz? Çerçevesini değerlendirin, tam altında tam altı fiyatından alın. Halbuki dışındaki çerçeve 2 gram 14 ayar sağlam mal. Yani bizim milyem dediğimiz tabirle 585 gelen sağlam mal. İçinde konulan tam altın tamamen düşük ayar. Düşük ayar da değil, tamamı etrafının tamamı piriçten yapılmış sahte bir tam altındır.
Onu iyice incelemek lazım tabii ki.
Bunu iyice incelemek lazım mı? Dışında bunu müşterinin anlaması çok zor.
Zor.
Bir kuyumcunun da bunun yeme ihtimali çok yüksek.
Siz de yiyebiliyorsunuz değil mi? Olabiliyor. Kuyumcudan kuyumcuya değişebiliyor.
Ben bunu <laughs> yemedim de tabii ki de her kuyumcu sahte altın almıştır.
Evet, yiyenler olabilir.
Almadım diyen yalan söyler.
Değil mi? O bir anda olan bir şey.
Tabii bu bir tecrübedir.
Mesela hani böyle dişiyle falan yaparlar. O gerçek midir?
Ya 22 ayar biraz yumuşak olur. O çeyreklerde, şu elimde çeyrek altını göstereyim size. Şu çeyreklerde biraz esneklik vardır. Bunu o dişle kontrol etmek ama normalde 1.75 gelir gramı. Bunu biz genellikle çeyreklerde artık hani anlamama şansımız çok az. Anlıyoruz zaten elimize geldiğinde de. Mehenk taşı denilen bir taş var. Kuyumcularda o siz de rast gelmişsinizdir. O taşa sürerek ayar suları vardır. 22 ayarın, 14 ayarın, 8 ayarın ayrı ayrı suları vardır. Kezzap dediğimiz. O su ayar sularını sürerek üstündeki ayarı siliyor mu silmiyor mu diye kontrol edebilirsiniz. Yani bunu siz de yapabilirsiniz eğer taşımak istiyorsanız yanınızda. Kuyumcularda kesinlikle bulunan bir şey. Böyle işimizi kolaylaştırıyoruz aslında.
Merak ettim. Çeyrek altın ne kadar oldu?
Çeyrek
Gittikçe artıyor, yetişemiyoruz.
altın şu anda 265 lira fiyatı var. Size 260 olur ama.
Ay evlenmek çok maliyetli oldu. Vallahi geleneklerimiz, göreneklerimiz diyoruz ya.
<laughs> Öyle.
Erkek tarafı, kız tarafı için de gerçi öyle de. Hani önceden kiloyla istenirmiş altınlar. Onlar mazide kaldı tabii ki. Allah mutluluk versin tabii ki ama hakikaten de güç yetmiyor. İnsanın belini burkan bir şey oldu.
Altın fiyatlarımız şu anda evet yüksek. Müşterilerden de gelen tepki bu yönde. Artık hani mağazamıza yaklaşmaya korkuyor insanlar. Kuyumcuya gitmeye korkuyorlar aslında.
Ya bana fikrimi soracak olursanız altın fiyatları bugünden biraz daha düşmeyecek. Yani ileriki dönemlerde hani ben altının değerinin önümüzdeki zamanlarda daha çok artacağını düşünüyorum.
Değil mi? Kısa bir zaman önce 227-260'a çıkmış mesela.
Ya bu, evet.
Hakikaten gün geçtikçe artıyor. Şimdi mesela bir de bu trendler var. Siz o yılın trend takılarını belirlerken neden esinleniyorsunuz? Nasıl belirliyorsunuz?
Aslında neden esinleniyoruz?
Tasarımlar nasıl oluşuyor?
Sizlerden esinleniyoruz. Ekran önünde olan isimlerden genelde oluyor bu. Çünkü siz şimdi bir tane kolyeyi takıp buraya çıktığınızda, "Aa, Ezgi Hanım'ın kolyesi ne kadar güzel." Bir dizi oyuncumuz ekrana çıktığında, işte zaten vardı bu dizilerde olan şeyler.
Evet.
Aa, şunun kolyesi ne kadar güzel. İsim artık kolyenin modeli oyuncunun ismiyle, sanatçının, sunucunun ismiyle anılmaya başlıyor. Aslında bize ilham veren sizlersiniz, sanatçılar, ekran yüzleri. Biz bunlardan esinleniyoruz. Aslında marka da o yönde oluşuyor. Bir furya oluyor. İşte Ezgi Hanım şunu taktı. Şu küpeniz mesela çok güzel. Ezgi Hanım bu küpeyi taktı. Ben şimdi hemen mağazama döndü. Bu küpeden yapacağım bir tane. <laughs> Satacağım Ezgi Hanım'a.
Güzel, çok kullanışlı, her şeyle oluyor.
Evet.
Bu belki iki, belki üçüncü takışımdır benim bu sezon.
Aha.
Gerçekten çok kullanışlı. Sporla da takın, klasikle de takın. Bunun böyle tabii altınlı, şu etrafı şöyle altın bir topun içinde de olabilir.
Biraz oynayabiliriz ha.
Oynanabilir. Bu ortada boşta halka.
<laughs>
Gerçekten öyle. Çok güzel taşlar görüyorum ben. Şimdi pırlanta. Tek taş pırlanta evlilik tekliflerinde artık genç kızlarımız da erkekten bir pırlanta tek taş bekler oldu. Öyle de bir şey yaygınlaştı. Pırlantanın haricinde hangi taşlar moda?
Pırlanta dışında Swarovski kullanıyoruz genelde.
Bir markanın taşları diyelim biz ona.
Aslında Swarovski bir taştır, bir marka değildir tabii.
Değil mi? Öyle mi?
Evet, aslında mağaza var ama onunla bir alakası yok kesinlikle.
Ha.
Tabii bir marka değildir.
Değil, tamam. Aman aman diyeyim. Ha.
İyi bir taştır. Hani parlaklığını her zaman korur. Şöyle bir özelliği var. Yıkandıkça da
Evet.
şöyle yıkandıkça da yani suya değdikçe falan kesinlikle ışıltısını kesinlikle kaybetmez. Şöyle bakabilirsiniz.
Uzaktan bakınca pırlanta gibi duruyor.
Zaten aynı kalite. Yani kalite olarak değil de yani görüntü olarak hemen hemen aynı özellikleri taşır.
Çok hoş.
Fiyatları tabii ki de pırlantaya göre daha uygun.
Şuna takayım şöyle.
Evet.
Bir de böyle renkli taşlar var. Hani diziler dediniz ya mesela Muhteşem Yüzyıl'dan sonra böyle taşlar çok daha bir trend oldu.
Aynen öyle oldu.
Hürrem yüzükleri. Çok hoş.
Mesela şurada hemen renkli taş deyince mesela bu pırlanta bir üründür. Üstündeki taş zümrüttür. Etrafı kesinlikle pırlantadır. VS'tir kalitesi.
Vay.
Müşterilerimizin tercih ettiği taşlardan biri yüzükleri.
Çok güzel. Evladiyelik takılar vardır ya mesela.
Aynen o da şu.
Anneanneden ya da kayınvalideden geline mutlaka verilen, işte bu öyle bir şey. Yine burada böyle güzel bir set var. Evladiyelik. Bunun taşı nedir?
Onların taşları kristaldir. Kesinlikle bir şey değil. Maddi bir değeri yoktur taşlarının. Ürün gümüştür 925 ayar. Daha uygun takı isteyenlere, daha uygun bütçeli takı olarak gümüşü öneriyoruz. Mağazamızda bulunduruyoruz kesinlikle. Mesela evladiyelik deyince mesela şu elimde bir pırlanta yüzük var. Eski kesimdir. Yani sizden çocuğunuza, çocuğunuzdan çocuğuna gidebilecek bir takıdır, yüzüktür.
Çok hoş. Güzel. Ay burada kolyeler var. Setler çok moda ya. Mutlaka biz az önce gelinlikler gördük.
Evet, o da setimiz.
O gelinlikleri mutlaka böyle setler takılır, değil mi? Evet. Setsiz olmaz.
Şu da setimizin bilekliği.
Takımlar. Şimdi yatırım amaçlı alırken beyaz altın, sarı altın ya da gördüğümüz kırmızı altınlar da var mesela.
Baget taşları.
En iyisi hangisi oluyor yatırım için?
Hemen açıklayacağım. Şimdi beyaz altınız sarraf dediğimiz kapalı çarşıda bulunan altın alan kişiler genellikle milyemleri 14 ayardan bahsediyorum şu anda. 575 milyemde, yani 14 ayarın asıl içinde çıkan altın miktarı 585'tir. 575 diye geri alırlar. Ancak beyaz altında bunu beyaz altın düşük çıkarla 570'e kadar düşüyorlar. Ama beyaz altının da havası başka tabii. Yani çok bir şey fark etmiyor. Beyaz altın ben tercihim her zaman genç kızlarda, evet.
Genç kızlar daha çok tercih ediyor.
Kesinlikle tercihim.
Ben de öyle mesela, hani beyaz altından seti tercih ederim set alacaksam.
Hı hı.
Bu da çok hoşmuş annelerimize göre, değil mi?
Mesela bu annelere göre değil de aslında hani şöyle size söyleyeyim.
Ben hani renk olarak.
Düğün takısı olarak konuşuyorduk yani yeni trendler.
Evet.
Gelinliklerin üstüne şu anda en çok sattığımız Tuğra modellerinden biridir o.
Öyle mi?
Evet. Ve hani şöyle elinize alırsanız ürün çok hafiftir, prestir.
Çok. Evet.
Yaklaşık 2 gram kadar gelir ürün. Zinciriyle birlikte 5 gramı buluyor. Onda maddi karşılığı 650-700 lira civarı.
Harika. Bunu mesela bu beyaz altınları siz alırken, tartarken altının ağırlığına bakıp taşını ayrı mı hesaplıyorsunuz?
Yani gösterişli bir takı takabiliyorsunuz. Evet. Şimdi o elinizdeki ürün pırlanta olduğu için taşının bir değeri var. Ancak şöyle bir şey var. Ürünü geri aldığımızda, müşteri ürünü bozdurmak istediğinde içindeki taşı gramdan düşüyoruz. Çünkü taşlar genellikle hani plastik veya kristal olduğu için bir maddi bir karşılığı yok. Onu da altın gramını da hesaplayamıyoruz. Bu bize zarar verir. Diğer kuyumcular da böyle yapıyor zaten.
Ay bu da çok güzel.
Evet. Bu da dediğim gibi şu an yeni bir dizi başlıyor, Saray dizisi. Ondan esinlenerek yapılan ürünler.
Şıngır şıngır.
Şıngırdatırlar ya. Değil mi? Evet. Buzdolabı o tarafta diye. <laughs> Arkadaşlarına günleri siz sever misiniz Ayşe Hanım altın?
Severim.
Seversiniz değil mi? Bunlar gerçek mi?
Gerçek. Şimdi onları da anlatacağım size.
Hemen anlatalım. Süremiz çok az kaldı.
Hemen anlatalım. Şu elinizdeki ürün 22 ayardır. Bunu aldığınızda zarar etmezsiniz. Kesinlikle ileride kazandırır size. Şu mesela size gösterdiğim şu elinizdeki 14 ayar üründür. Daha düşük kalitededir. Daha düşük ayardadır altın şeyi olarak. Müşterilerimizin maddi durumuna göre bunu da önerebiliyoruz.
Tabii ki.
Yani yakın bir akrabası olmalı, bilezik takmak istiyor. Ama şurada bir tane 8 ayar ürün var. Şu gösterişte bu bileziğin fiyatı 300 TL civarıdır. 8 ayar ürünümüzün. Altındır kesinlikle.
Cumhuriyet altını ile eşdeğer.
Cumhuriyet altını şu anda 1085 çeyreğe yakın diyelim.
Ay pardon. Daha ay 3'te 1'i. Çeyreğe yakın. Pardon kafam karıştı.
Çeyreğe yakın. Evet, bilezik takmak isteyen müşterilerimize bunu da önerebiliyoruz.
Bilezik taktım demiş olmak için de takmasınlar bence.
Aynen, aynen öyle diyorlar.
Yani,
<laughs>
ama öyle değil mi yani şimdi? Çok da duyuyoruz çünkü bilezik taktım bir lafı oluyor, konuşuluyor. Yani herkes de bir maddi durumuna göre alıyor ama sırf o maksatla alıyorsanız almayın.
Ya bu yine iyi hani almak değil. Geçen bir müşterimiz geldi, düğün takısı yarısı sahte çıktı.
Öyle de var. Aynen öyle duyuyorum.
En son böyle yaptı. Abi bizi seven yokmuş dedi. Biz ne yapalım?
Ay kıyamam ya.
<laughs>
Ya düğünlerde takı niye takılır? Destek olmak için takılır.
Evet.
Değil mi? Aynen öyle. Geline damada destek olacaksınız. Onlar da bir yuva yapıyorlar çünkü.
Evet.
Yuva kuruyorlar. Onun için o maksada çok girmemek lazım ama tabii ki vicdan işi.
Tabii ya.
Reklamlar şu tarafta. <laughs> Çok hoş. Çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim Ezgi Hanım, sağ olun.
Çok sağ olun. Şıngır şıngır. Seviyorlar. Gizemciğim de bakıyor. Sıra da takıcısı yani.
Ama yakıştı. Çok yakıştı.
<laughs> Yakıştı mı? Ay bilmem.
Satalım hemen.
Ay bakar mısınız?
<laughs>
Esnaf işte.
Tam pazarlık.
Esnaf, esnaf.
Evet.
Çok hoşsunuz.